Selamlar minnoşlarım, yeni dersimize hoş geldiniz. Gazların son dersindeyiz. Çok heyecanlıyız her zaman olduğu gibi. Şaka gibi ama gazları bitirdik. Tabii ki konu anlatım olarak bitirdik. Yani soru çözmedik. Bundan sonra zaten part part sorular gelecek. Sonrasında zaten aynı zamanlı gazların soru çözümüyle beraber sıvı çözeltiler ve elektro yapıştıracağız. E, totalde A Y T'den kaç ünite bitirmiş oluyoruz yaklaşık olarak? bir, iki, üç, dörde geçeceğiz şu an. E, tabii soru çözümlerimiz gelecek aşko. Yani baba gibi organik dersini bitirdik arkadaşlar. Daha ne söyleyelim bence. E, o yüzden de soru çözümleriyle destekleyeceğiz bebişlerim. Dediğim gibi daha az soru çözdük. E, o yüzden de ben çok heyecanlıyım. Gazlardan sonra sıvı çözelti. E, yani aslında on biri yarılayacağız. Zaten e, on ikinin yarısından çoğunu bitirdik. O yüzden bence güzel gidiyoruz aşkom. Umuyorum ki iyidir. E, T Y T bazlı yine isterseniz e, istek doğrultusunda yine soru çözümü, deneme çözümü falan yapıştırabiliriz. Hiç sıkıntı yok. E, o şekilde ilerleriz yani. T Y T'de zaten biliyorsunuz e, videolarımız var YouTube'da. E, onda sıkıntımız yok. E, soru çözümlerimiz de var bu arada. Ama biraz böyle M S U'ya yakın falan bir şeyler yapmayı düşünüyorum T Y T bazlı. Bir aksilik olmaz ise. O yüzden de e, bu şekilde paralel gideceğiz. Aşkitom yine dokuz ve on çekiyoruz marif model. Yani inanın gerçekten yoğunuz. <laughs> Gerçekten. Hepimiz yoğunuz aslında. Süreç biraz böyle olsa da e, inşallah güzel günler çok yakın diyoruz. E, o zaman hazırsan başlıyoruz aşkitom. Şimdi arkadaşlar biz geçen ders hatırlarsak bakın böyle bir e, kanıtım var. Biz ne yaptık? Gazların su üzerine toplanması anlattık. Ve devam ediyorum. Gerçek gazlar diyeceğiz. Bunların özelliklerini anlatacağız. Grafikler var. Öğrenciler genelde burayı çok sallamaz. E, denemede çıkarsa cortingen olur. E, o yüzden de ben bunu çok tasvip etmiyorum. Yani önemlidir. E, bilmemiz gerekiyordur. E, yine bebişlerim yine kimya ile alakalı bir bölüm yazdığınız zaman bunlar bizim için çok önem arz ediyor. Yani bunları biliyorsun, adam seni biliyor sanıyor. E, <clears throat> o yüzden de bizim için sıkıntı oluyor. Buradan üniversitedeki hocama selam olsun. <laughs> Genel kimyada mesela böyle altı yüz sayfalık iki tane kitabımız vardı. Meşhur e, Petrucci'miz. E, burada mesela şey yapıyordu. Çeviriyordu sayfaları. Burayı biliyorsunuz, burayı biliyorsunuz. Halbuki bilmiyorduk aşkım. <laughs> Yani sonuç itibariyle full lab gitmiyorsun ya da full lab gitsen de e, oradaki seviyeyle lise seviyesi biri olmuyor. O yüzden biz iki dönemde bin iki yüz sayfalık kitabı genelde yarısından <laughs> çoğunu biliyorsunuz da geçirdik. E, selamlar olsun. Öyle bir anımızdır. Çok da şey yapmak istemiyorum, detay vermek istemiyorum. Ee, şimdi burada arkadaşlar faz diyagramları diyeceğiz. Yine grafiğimiz var. Ee, su ve diğer moleküller için diyeceğiz. Joule Thomson olayını yapıştıracağız ve konumuzu bitireceğiz. Valla çok güzel. Ee, ben bu arada burayı anlatmayı seviyorum bu arada. Yani öğrenciler genelde çok sallamıyor ya hani. Bazen bazı hocalar da mesela okullarda çok anlatmıyorlar, görüyoruz.
Yani sözel kısım okuyun falan ama ben çok doğru bulmuyorum açık konuşmak gerekirse. Tabii ki hocalarımıza sonsuz saygılar ama bunları bilmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi gerçek gaz ne demek aşkım? Onu konuşalım. Gerçek gaz demek havadaki gaz demekti. Yani ben e, ideal gaz derken havadaki gazı kastetmiyordum. İdeal olduğu varsayılan koşullardan bahsediyorduk. Yani mevzu şu: gerçek gaz olan gaz havadaki ama ideal gaz diye bir şey yok aşko. İdeal olduğu varsayılan koşullar vardır diyorduk. Mesela birincisi esnek çarpışma yapıyordum, çarptım geri geldim, çarptım geri geldim, çarptım geri geldim. Bir adam rahatla çarpıp geri gelebilmesi için şişko olmaması lazım. O yüzden demiştik ki bizim ideal gaz olabilme tanımımız neydi minnoşum? Bir kere M A'sının düşük olmasıydı. Şişko olmayacağız aşkım. İkincisi sıcaklık yüksek olacak. Ne kadar sıcak olursak sıcaklık kinetik enerji doğru orantılı demişim. E, o zaman bu mantıkla düşünürsek sıcaklık artarsa kinetik enerji artar, kinetik enerji artarsa hareket enerjisi artar. Unutmuyoruz, kimyada sıcaklık kinetikle, e, potansiyel enerjiyle düzensizlikle orantılı bebişlerim. Bu şekilde yorum yaparsak hata yapma payımız sıfır aşkito. E, <laughs> sonrasında geldim. E, ben sıcaklığımın yüksek olmasını istedim bu yüzden. Sıkıntı yok. Peki sen bana baskı kurarsan, mesela odanın içindeyiz, sınıftayız, hepimiz gazız. Aşkım sen bana baskı kurarsan ben rahat hareket edebilir miyim? Edemem. Bu yüzden basıncımızın da ne olmasını isteriz minnoşum? Düşük olmasını isteriz diyoruz. Şimdi buradaki noktalarımız böyle, sıkıntı yok. E, elimizdeki yapıda bir de işte bulunan e, kabın içerisinde bulunan gazların birbiriyle etkileşmediği varsayılır bebişlerim. E, onu ne yapalım? Dikkat edelim diyoruz. Birbiriyle etkileşmeyen gazlar noktasına konuşuyor ve e, gerçek gazlarda arkadaşlar işte bu koşulları mantık olarak tam tersini aldığımız. Yani ben normalde düşük basınç ve yüksek sıcaklıkta gazın ideale yaklaştığını söylüyorsam o zaman ben bunu tam tersine aldım aşko. Tam tersine aldım aşko. Doğru mudur? Bu mantıkta da ben ne yapacağım? Elimizdeki kısmın artık ideal gazı gerçeğe dönüştüreceğim. O zaman sen bana yüksek basınç kurarsan aşkı, bak gel pistonlu bir kap çizdim aşkito. Yüksek basınç yapman demek, basınç artarsa ben ne yaptım? Sıkıştım. Sıkışan gaz sıvılaştı. Bu mantıkla düşünebiliyoruz aslında. Sonrasına geldim. Sıcaklığımız yüksek, düşük basınç diyorsa idealdir. Koşulları tam tersine çevirirsek de gerçek gaza dönüşüyoruz. Çok uzatmayayım. Aynı şeyleri söyledim ama kafa karışabiliyor. Bebişim param varsa ne rahat denklemini biliyoruz. Adam diyor ki molün bir aldığı koşullar var ya. O zaman şöyle yazdım mesela, ya da param varsa ne rahat yazdım tekrardan. Gel elim alışsın. E, molü çekeceğim aşko. N eşittir P çarpı V bölü R T mantığında gittim. Adam diyor ki bunu bir aldığın koşul var ya aşko diyor. Hemen geldim gösteriyorum. Bizim için diyor ideal gaz tanımını uyar diyor. Bizim bu değerimiz P bölü V'nin R T'ye bölünmesi. Arkadaşlar bire ne kadar yakınsa, bak bu çok önemli, yakınsa O gaz o kadar idealdir. Gaz o kadar ideal. Şimdi bunu bileceğim ya aşkım. Zaten birazdan grafiğimiz var. Bunun yorumunu buradan yapacağım. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi grafiği gördün kanka. Bizim e, yakın olan mantıkta gitmemiz gerekiyor. Ona bakacağız. Şimdi buradaki düzende ben tabii M A'larını da yazmak zorundayım. Hidrojenin M A'sı iki gram. Oksijenin M A'sı, oksijen gazı için konuşuyorum, otuz iki gram. Karbondioksit M A'sı da kırk dört gram şeklinde konuşuyoruz. Tamam mıyız? Bu noktaya değinelim. Şimdi bebişim ben bakıyorum şu biri gördüm. Bak P V bölü R T oranı. Sen dedin ki hocam bire yakın olursa idealdir. Birden uzaklaşırsa ideallikten uzaklaşır. Bakıyorum şu adam daha yakın. Sonra bu adam geldi. Sonra bu adam geldi. O zaman ben ideallik sıralaması yaparsam baby geldik. Bizim için hidrojen doğru mudur? Sonra oksijen, sonra ise karbondioksit mantığında ilerleme kaydederiz diye düşündüm. Yani şu grafiğe yakın olan kısmı alırsanız bence hata yapma payımızın da sıfır olduğunu görebiliriz dedik. Şimdi başka bir grafiğimiz daha var arkadaşlar. Mesela burada da şöyle bir şey söyledik. Basınç düşük olursa ve sıcaklığımız yüksek olursa biz ideal olabiliyorduk. Ve biliyoruz ki şu değerimizin bire yakın olması bizim için ideallik varsayımını ele aldığımız noktaydı. Bak burada fark ettiyseniz sıcaklık değerlerini vermiş. Fark ettim. bin Kelvin, altı yüz kırk Kelvin, beş yüz Kelvin, iki yüz Kelvin. E bakıyorum kim daha yakın aşkım? bin Kelvin daha yakın. O zaman bin Kelvin altı yüz kırk Kelvin'e göre bakıyorum. Daha ideal. altı yüz kırk Kelvin'de beş yüz Kelvin'e göre daha ideal. Bu da iki yüz Kelvin'e göre daha ideal. Yani o zaman bizim için ideallik sırası böyle. Hocam gerçek gaz sıralaması nasıl olur dersen de gerçek tam tersidir aşkım. Gerçek gazda biz sıcaklığın ne yapmasını isteriz? Düşük olmasını isteriz. Yani sen iki yüz Kelvinken beş yüz Kelvin'e göre daha gerçek gazsın. Gerçek gaz özelliği gösterisi mantığını ne yapabiliriz minnoşlarım? E, ilerleyebiliriz diyoruz. Bence güzel oldu. Mükemmel oldu. Her zaman biliyorsun ki mükemmeliz. Şimdi minnoş faz diyagramlarımız bizim için çok önemli. Bakın burada suyun faz diyagramı. Burada dana gibi yazmışız yalnız. <laughs> Karbondioksit gazı için faz diyagramı var. Aslında biz şöyle deriz. E, su, antimon, bizmut gibi maddeler istisnadır. E, karbondioksit yani bir de diğerleri dediğimiz kısım var. Onu da karbondioksit diye söylemiş e, meb kitabımız. O yüzden ben de olduğu gibi aldım. E, şimdi bebiş, elimizdeki yapıda suyun faz diyagramı istisna. Ben arkadaşlar suyun grafiği sola yatık, bak şu var ya. Sola yatık gel. Bak bu sağa yatık, görüyor musun? Su solcudur diye saçma sapan bir şey söylüyorum. Yani çok mantığı tabii ki yok aşko ama akılda kalsın diye bunu söylüyorum. Ee, o yüzden de sola yatık bir grafik görüyorsa su. S S'den aklımıza gelsin. Ee, karbondioksit diğer maddeler sağa yatıktır diyeceğiz. Ee, bizim için önemlidir. Şimdi bunun sola yatık ya da sağa yatık olması neyi fark ettiriyor onu da konuşacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu grafiği böyle vermişiz ama soruda sana böyle vermeyecek aşkım. Bak şöyle geleceğiz. Mesela ben çizdim. Sola yatık bir grafik yazdım. Orta, Ee, sol her zaman katı, orta her zaman sıvı. Aşağısı arkadaşlar önce buhar oluyor. Sonra şu çizgiden sonra gaz fazına dönüyor. Şurası bizim için kinetik enerji, yani sıcaklık formu daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar şöyle yazalım. Kritik sıcaklık yazacaktım aslında, T K. Yani buna göre kim minnoşu? Mesela üç yüz yetmiş dört. Kritik sıcaklık neden önemli? Şimdi arkadaşlar gazlar belli basınçta, belli sıcaklıkta işte sıvılaşabiliyor. Sıkıntı yok bunda. Ben diyorum ki elimizdeki yapıdan gazlar kritik sıcaklığa kadar basınç uygulanarak sıvılaşabilir. Gel aşko. Gazlar kritik sıcaklığa kadar, yani onu gördüğün an kadar basınç uygulanarak, çok önemli bir cümle bence, sıvılaşır aşko. Ancak sen kritik sıcaklığa geldiğin an aşko, üç yüz beş yüz çok önemli değil. Maddeden maddeye göre değişir. Ben asla sana ne kadar basınç uygularsam uygulayayım asla ne yapamıyorsun, sıvılaşamıyorsun. Bu çok önemli, inanılmaz önemli. Her zaman her anlattığım çok <laughs> önemli. O yüzden onu da es geçmeyelim aşko. Şimdi arkadaşlar burada mesela bölge bölge anlatacağız. Tamam bak, burayı yazmasam da katı, burası sıvı, şuranın alayını düşünürsek aşkom gazdır mantığında ilerleyeceğiz. Dikkat ettiysek basınç sıcaklık grafiğinden bahsetmişiz. Şimdi sağı temizleyeceğim bebişim. Tamam bak. Geldim. Yani onu ben sadece e, boş verdiği zaman nasıl yaparız? Hani grafiği görünce e, yapıyoruz. Sıkıntı yok da adam sana böyle vermiyor solda. Boşluklu veriyor kanka. Ne yapacağım? Şimdi minnoş, ben burada bir renk ayrımı yapmak istiyorum. Bölgeleri yazacağım. Şimdi bak A ve mesela bölge bölge inceleyeceğiz. Tamam mı? Adam sana A ve C'ye bak kanka diyor. A ve B'ye bak diyor. A ve D'ye bak diyor. Bir de A noktasına bak diyor. Tamam mı? A ve C bölgesini arkadaşlar şöyle işaretledim. Tamam mı? Bak kime değiyor aşko? Katı ya da sıvıya. Ya eririm ya donarım kanka. Başka ihtimal yok. O zaman diyecek ki A ve C noktasında ya erime ya donma. Atıyorum sana buharlaşma dedi, kaynama, hiçbir şey olmaz. Eridim, dondum. Buna geçerli. Sonra geldim aşko. A ve B'ye geldim. Mesela burası. Kime değdim? Sıvı ve gaza değdim. Ya buharlaşırım ya yoğuşurum. O zaman sen şu noktada buharlaşma ve yoğuşmayı görürüz hocam dersin. Çünkü bölge bölge soracağım dedim. Gel aşkım, sarıyı aldım. Gözüme çarptı. Biraz gözüme aldı ama. Sarı A ve D noktasında katıdan gaza geçtim. Gazdan katıya geçtim. Katıdan gaza geçiyorsam arkadaşlar bu bizim için nedir? Katıdan tak diye gaza geçtim. Süblimleştim. Değil mi? Gazdan katıya geçtim. Kırağılaşma şeklinde söyledim. Bu nokta bizim için çok önemlidir diyoruz. Şimdi o zaman bir de A'ya bakıyorum aşkım. Bak gel. Geldim. Bak A noktası hem katıya hem sıvıya hem gaza değdi. Allah'ım ne kadar da güzel. O zaman geldim, bu adam katı, sıvı, gaz. Yani eririm, donarım, buharlaşırım, yoğuşurum. Katıdan gaza süblimleşirim, kırağılaşırım. Allah bereket versin. O yüzden A noktası her yere değdiği için bebişlerim bizim için üçlü faz noktası deriz. Her yere değdiğimizi kesinlikle kesinlikle ne yapmıyoruz kuzularım? Unutmuyor R dedik. Yani bu noktalar önemli. Bir şey daha söyleyecektim bu arada.
Hani bölgeyi mesela şu sıfır altı A T M'de kime değiyorsan onu konuşacaksın. Katı gaza değiyorsun gibi. Atıyorum burayı sordu, iki yüz on sekiz A T M üç yüz yetmiş dört dereceyi sordu. Kime değdiğim belli. Yani değdiğimiz noktalar zaten belli. Noktaları da belli belli sorarsa ona göre ne yapacağız? Hareket edeceğiz. Bir şey söylemek istiyorum. Şimdi ben dedim ki bu grafiğin sola ya da sağa yatık olması ne fark ettiriyor bizde? Şimdi arkadaşlar sola yatık olması mesela basınç arttı ya aşko. Basıncın artması demek. Şimdi bak şöyle sola yatığım, tamam şu A ve C grafiği. Sola yatık olmak biraz daha sola yatmak demek. Yani ben ne yaptım e, elimizdeki yapıda? Hmm, basıncı arttırdım yukarıya doğru. Gel aşko daha kanıtı göstereyim. Cümleyi toparlayamadım bir an. Bak basıncı arttırdım şöyle sola kaydım görüyor musun? O zaman sola kaymam demek gel aşko. Şunun şöyle biraz daha sıcaklık olarak şuralara inmesi demek. Yani sen buradaydın seni buraya taşıdım. O zaman arkadaşlar basınç artarsa su grafiğinde biz ne yapıyoruz? Mesela kaynama noktasının azalacağını söylüyoruz. Bu özel nokta tabii ki. Ama sağ grafiğe gelen şu. Mesela bak bu adam sağa yatık, tamam mı? Ben bunu basıncı arttırıyorum ama bu sağa yattı diyecek, fark ettin mi? O zaman yazamadım. Sıcaklık bak bu tarafa geldi. Atıyorum otuz bir demiş. elli olsun mesela. Yani sonuç itibariyle burada basıncın artması demek kaynama noktamızı ne yaptı? Arttırdı. Karbondioksit ve diğerler için konuşuyoruz. Bunları değerlendireceğiz minnoşlarım zaten. Ee, sonrasına geliyor. E, gelemedim, geldim. Şimdi aynı mantık burada geçerli bebişler. Ben ne yaptım? Hangi fazı, hangi noktayı soruyorsa ona göre konuşacağım. Katıdan sıvıya geçtim, eridim. A ve C noktası. Sıvıdan katıya dondum. A ve D noktasında katıdan tak diye gazı geçtiğim için süblimleştim. Gazdan katıya geçtim, kırağılaştım. Sıvıdan gaza geçtim, buharlaştım. Gazdan sıvıya yoğuştum. A noktasını sorarsa da yine yoğuşma, özür, üçlü faz noktası diyeceğiz. Yani değişen hiçbir şey yok. Bunun mesela kritik sıcaklığı neresi arkadaşlar T K'mız? otuz bir nokta iki. O zaman bu sıcaklıktan itibaren doğru mudur? Bu sıcaklıktan itibaren bu adam sıvılaşamaz aşko. Var mı sıkıntı? Vallahi Allah bereket versin. Bence sıkıntı yok. Yani sola yatık, sağa yatık bu grafikler bizim için çok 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 önemlidir minnoşum. Zaten ne anlatıyorsak <laughs> önemli biliyorsunuz. Bir sıkıntı olduğunu düşünmek istemiyorum. Umuyorum ki iyi gidiyordur diyoruz. Son olarak da arkadaşlar Joule ve Thomson iki kişilik olaydan bahsedeceğiz. Joule Thomson olayları, soğutucu akışkanlardan bahsediyoruz. Soğutucu akışkanları günlük hayatta çok fazla kullanıyoruz. Buzdolaplarında, derin dondurucularda, sonra klimalarda. Ya biz derin dondurucu deyince bizim küçüklük zamanımızda Mehmet, Mehmet Ali Erbil'in şey programı vardı malum televizyonda. Yani çok eski olduğum belli olacak falan, yaşım belli olacak diyormuşum. Orada sürekli, sürekli derin dondurucu, derin dondurucu. Kişiler arardı, hep derin dondurucu isterdi kadınlar.
O yüzden derin dondurucu deyince e, markası da geliyor. Bilmiyorum marka söyleyebiliyor muyuz? Onun programı sürekli o reklamı şey geliyor aklıma. E, bu da böyle bir e, kafamda bir bilgi. <laughs> Önemsiz ama aklıma geliyor gerçekten derin dondurucu deyince. E, günlük hayatta çok fazla kullanıyoruz arkadaşlar. Aslında prensibi, çalışma prensibi J J Thomson'dan geliyor. Joule Thomson olayı da bizim için önemli. Düzenek böyle zaten. Bak ben, bakın burası da Allah. Burası da piston aşkım, burası da piston, tamam mı? Pistonlu kaplara termometre yerleştirdim. İki taraftan da, iki taraftan bak ne yaptım? Adamı sıkıştırdım. Sıkışan ani basınçla, yüksek basınçla sıkışan gazlar sıvılaştı. Tamam mı? Bak buna sıkıntı yok. Çünkü sıkıştırdığım için hacim azaldı. Hacim azalırsa düzensizlik ne yapacak? Azalacak. Tamam, bu da oldu. O zaman daha düzenli hal olan sıvıya döndüm. Sonra bak sıkıştırıp sıvılaştım. Sıvılaştıktan sonra adamı genleştiriyorum. Genleşen gazlar, genleşen sıvılar, daha doğrusu soğuyor arkadaşlar. Ne yaptım? Ee, bak mesela burada da güzel bir tanımımız var yine. Adamın mantığını anlatıyor. Genleşirken gazlar kendi öz ısılarını kullandıkları için kinetik enerjisi azalıyor ve bulunduğu ortamı soğutuyor aşkım. Ben de buradaki sıcaklık değerlerine bakaraktan e, bu sıcaklığın soğutucu akışkan noktasını konuşuyorum. Yani e, burada hatta şu bilgi de önemli. Bu olayda genleşen gazın sıcaklık değişimi ne kadar az ise gaz o kadar ideale yakındır demişiz. Demişlerim hatta e, şeyde konuşamadım. Şuna da yazalım. Klima, derin dondurucu dedim. Yani her şeyi yazmayı sevmiyorum bu arada. Klima, derin dondurucu ve ne dedik? Buzdolabı. Önceden şeyler anlatıyorduk iki bin on sekiz müfredat öncesinde. Bazen çok hızlı konuşuyorum, idare et. Ee, işte bu soğutucu akışkanların özellikleri ne olmalı? İşte ucuz olmalı, kolay bulunabilir olmalı, zehirli olmamalı, işte tepkime vermemeli falan. Ulaşılabilirliği de kolay olması gerekiyor. Yani sonuç itibariyle benim e, kullandığım bir cihazda kullanıldığı için arkadaşlar bu şekilde oldu. O zaman Allah bereket versin. Ee, şimdi çok şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi çok uzatmadım dersleri. Mümkün mertebe kısa tutmaya çalıştım. Ben biraz çerez niyetinde olmasını istiyorum. Çok uzun ders sevmiyorum. Hep söylüyorum. Ee, yorumlarınızı görüyorum, beğenilerinizi görüyorum. Mutlu oluyorum. Teşekkür ederim. Insta'dan da yazıyorsunuz. Ee, tatlış tatlış. Randımanlı gidiyoruz. Ee, İnşallah sene sonuna kadar beraberiz bir aksilik olmazsa. Ee, güzel bir efor e, sarf ediyoruz. Yani bazen aksilikler gerçekten oluyor. Bazen elektrik kesiliyor. Bazen mikrofonun sesi çalışmamış <laughs> oluyor mesela. Bazen bilgisayara bir şey oluyor falan böyle e, bazen modumuz olmuyor falan. E, ama e, güzel hallettiğimizi düşünüyorum. Umuyorum sen de mutlusundur. E, gazları bitirdik. Konu olarak bitirdik. Soru çözümlerimiz gelecek bebişlerim. Sıvı çözeltiler ve elektro gitmeyi düşünüyorum. E, yine istediğim bir şey varsa yorumlara yazabilirsin.
E, oradan haberleşebiliriz seninle, hiçbir sıkıntımız yok. O zaman vatana millete hayırlı olsun gazlarımızın bitişi. Sizleri öpüyorum. Tekrar yapmadan soru çözümlerini kesinlikle açmıyoruz aşkım. Yani bunların tekrarını yapacağız. Onları anlayacağız. Sonra soru çözümü e, açacağız. Ya ben konuyu anlamadım ama soru çözümünde anlarım gibi bir şey yok. Kalıbı öğren, soru çözümünde de pekiştirmemiz lazım. Oldu mu minnoş? Var mı sıkıntı? O zaman öpüyorum. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.